Merhaba arkadaşlar. Dörtgenler karma başlığını koydum. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü dörtgenleri ayrı ayrı bağımsız olarak gördük. Kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, yamuk, deltoid. İşte şimdi bu dörtgenlerden her biriyle ilgili birer soru çözmeyi planladım. Dikkatli izlerseniz iyi bir toparlama yapmış olacağız. Hemen başlayalım bakın. Şekildeki verilere göre alan ABCD nedir? Arkadaşlar bakın ABCD bir dikdörtgendir şu anda. Bakın burada ayrıca DEC üçgeni var. Dik üçgen. Peki verilenlere bakalım. FEB 4 birim, EC 4 kök 5 birim olduğuna göre bu dikdörtgenin alanını bulacağız. Alanının bulunabilmesi için arkadaşlar ardışık kenarlarının bulunması yeterli olacaktır. Bakın şurası var, burası var. Yani şu uzunluk arkadaşlar x artı 4 birim olmak zorundadır. Burası y birim olmak zorundadır. Şu üçgene dikkatli bakınız arkadaşlar. Dik kenarlardan herhangi birinin kök 5 katı varsa hipotenüste, o zaman arkadaşlar diğer kenar, yani dik kenarda biri bunun daima 2 katıdır. Yani 8 birimdir. Bunu 8 bulduk. O zaman bu da 8'dir. Şimdi x'i bulmak gerekiyor. O zaman arkadaşlar bakın ben şu açıya keyif olarak alfa diyorum. Buna da beta diyorum. Böylece alfa artı beta'nın 90 derece olduğu kesindir. Bakın 90 var, alfa var. O zaman bu ne olmak zorundadır? Arkadaşlar burası beta olmak zorundadır. Peki burada beta var. O zaman bu alfa olmak zorundadır. O halde EBC dik üçgeni ile DAE üçgenleri benzer olmak zorundadır. Peki neydi? Benzer üçgende eşit açılar karşısında orantılı kenarlar vardır. Buradan başlayalım. Bakın beta'nın karşısında kaç birim var? X birim var. Peki diğer tarafta beta'nın karşısında kaç birim var? 8. Devam ediyorum. Burada alfanın karşısında 8 birim var. Diğer tarafta arkadaşlar 4 birim var. Gerekli işlemler yapılırsa bakın bu 8 4'e bölünürse 2 olur. Yani ne oldu? X bölü 8 eşittir 2'den burada x'in 16 birim olduğu kesinleşti. O zaman ben bunu yazıyorum. 16 artı 4 ne kadarmış? 20'ymiş. He. Bu uzun kenarı, kısa kenarı zaten bulunmuştu. O zaman olay bitti. Neydi dikdörtgenin alanı arkadaşlar?
Ardışık kenarları çarpımı kadardır. Yani nedir? Bakın şurası 20 çıkmıştı. 20 çarpı 8'den arkadaşlar burada sonuç itibariyle bu dikdörtgenimizin alanı 160 birim kare bulunur ve hedefimize ulaşmış oluruz. İkinci sorumuz arkadaşlar kareden oluşuyor. Bakın yine artık burası sabit. Şekildeki verilere göre alan ABCD nedir? Söz konusu ABCD nedir burada arkadaşlar? Karedir bakınız. X artı 3, x artı 3, x artı 3. Bunu yazmama gerek bile yok. Çünkü o da x artı 3 olmak zorundadır. Çünkü bakın onu gerektiriyor. O zaman bakalım. EF, FB, FC, X ve burası x artı 3 olduğuna göre bu karenin alanı nedir? Arkadaşlar şunu uzatıyorum bakınız. Şimdi lütfen dikkat ediniz. Şurada bir kare, dik üçgen oluştu. Aynı üçgen burada da var. O zaman madem bu x artı 3'tür, o zaman bu da 3'tür. Burada size bir şey vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar bunlar çok önemlidir bu söyleyeceklerim. Montaj yapmaya çalışalım. Bakın şimdi burası 3 olduğuna göre beklentimiz bu olsa olsa 5 olabilir mi? Gerçi onu ben çözeceğim. Bakalım burası 3 ise arkadaşlar, burası 5 ise koyalım yerine 5, 3 daha 8. 8'i 2'ye verirseniz 4 olur. Ha, 4, 3, 5 bakın verdi. Ama diyelim ki o anda göremediniz. Gördüğünüz an zaten çözmeye bile gerek yoktur. Bu çok önemli bir sonuçtur. O zaman ben şurasının, bakın şurasının x artı 3 bölü 2 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aynı şey burada da var bakınız. Bu da x artı 3 bölü 2'dir. Çünkü bakın şunlar birbirini ortalamak zorundadır. Şunlar. O zaman burada da aynı olay vardır. Yani şunlar da birbirine eşit olmak zorundadır. O zaman ben burada Pisagor'u uygulayayım. Bakın şurada Pisagor'u uyguluyorum. O zaman burası nedir? X kare eşittir 3'ün karesi artı x artı 3 bölü 2'nin karesi. Bakalım az önce düşündüğümüzü sağlayacak mı? Gerekli açılımları yapalım. X kare eşittir 9 artı, bunun karesini alıyorum bakınız. X kare artı 6x artı 9. 2'nin de karesini alırsak 4 olur. Her tarafı 4 ile çarpıyorum. 4x kare eşittir 36 artı x kare artı 6x artı 9. Toparlayalım bunu. At x kare bu tarafa 3x kare olur. Burada ne kaldı? 6x. Şu ikisini toplarsınız arkadaşlar 45 olur. Peki tüm terimleri 3'e bölebilirim.
X kare eşittir 2x artı 15. Bunu şimdi düzenliyorum bakınız. Şuraya taşıyorum. Çok önemli. X kare işaret değiştirerek geçer bunlar buraya. Eksi 2x eksi 15 eşittir 0. İkinci derece denklemi karşımıza çıktı. Son terimin çarpanları. Eksi 5 de 3'ten başka olamaz arkadaşlar. Çarpımları. Bakın bunu veriyor. Burası artı, burası eksi. Toplamı da bunu veriyor. Peki x nedir o zaman? X 5 olmak zorundadır. Yani bu terimlerin sayılarının zıt işaretleri kökleridir. O zaman ben x'i 5 bulduğuma göre arkadaşlar buraya yazıyorum. 5 artı 3. Böylece bunun bir kenarı kaç birim olmuş oldu arkadaşlar? 8 birim olmuş oldu. Yani burası 8, burası 8, burası 8, hatta burası 8. Zaten bakın şurada 5 daha 8 olduğunu görüyorsunuz. O zaman sonuç alan A, B, C, D 8'in karesinden arkadaşlar alan A, B, C, D eşittir 64 birim kare olarak karşımıza gelir. Bakın baştan denemeyi gördük ve tuttu. Bunlar çok incedir arkadaşlar. Zamanla siz de alışacaksınız. Bol soru çözerek. Üçüncü sorumuz yamuktan oluşuyor arkadaşlar. Bakın burada özellikle dik yamuğu seçtim ve bunun köşegenleri dik kesişiyor. Bir dörtgenin köşegenleri dik kesişiyorsa arkadaşlar köşegenlerin çarpımının yarısı alanı verecektir. Bunu da hatırlatmış olayım. Arkadaşlar burada sadece alan değil, diğer olayları da bulabilirsiniz. Ben sadece bir tanesini seçiyorum. Birçok olaylar gerçekleşebilir. Yani bu kenarların tümü tek tek bulunabilir. Çevresi bulunabilir vesaire. O zaman şu üçgene baktığımızda arkadaşlar bakınız. Şu üçgene baktığımızda burada öklid arkadaşlar vardır. Ben buraya x diyeyim. Hatta şuraya da y diyeyim. Şu koşullarda bakınız bunun alanı ne olacaktır? Şuradaki verilerle sadece ilgili. Toplam nedir? 26. Çarpı bu toplam nedir arkadaşlar? X artı y'dir. Köşegenin çarpımının yarısıydı. Demek ki 2'ye bölecekmişim. Biraz daha sadeleştirelim. Bu 13 çarpı x artı y olacaktır. Yani hem x'e hem de y'ye ihtiyacım var. O zaman burada öklid uygulanırsa arkadaşlar. Bakın şurada yapıyorum. X kare eşittir 18 çarpı 8 olmak zorundadır. Bu da ne olur? 144 olur. Kimin karesidir? 12'nin. X bulundu. Arkadaşlar şimdi bakın şu üçgenler benzerdir arkadaşlar. Oradan gidelim. Benzeri de burada kullanalım. O zaman x'in 8'e bakın x'in 8'e oranı arkadaşlar y'nin kime oranı olacaktır? 18'e oranı olacaktır. Burada gerekli kısaltmalar yapıldığında arkadaşlar bakın şunlar 2 ile sadeleşirse ne olur burası? 4 olur. Burası 9 olur. Kısalttım birazcık yani. Peki x bulunmuş muydu? Evet. Nerede? Bakın onu şurada yerine koyalım. Yani x'in yerine. Kaç bulmuşuz? 12 bölü 4 eşittir y bölü 9 konumuna geldi. Şunlar 2 ile sadeleşmiş çünkü. Peki bu da 4 ile sadeleşir mi? 1 olur. Burası ne olur? 3 olur. Peki buradan y kaç çıkar arkadaşlar? 3 kere 9 27. Başka bir şeye ihtiyacım yok. O zaman bunları yerine koyalım. Bakın şurada yerine koyuyorum. 13 çarpı x kaç bulmuştuk? 12. Y kaç bulduk? 27. Burada kolay çarpmayı da hatırlatacağım. Burası 13 çarpı ne olur? 39 olur. Arkadaşlar 10 ile çarpalım. Ne olur? 390. Şimdi de 3 ile çarpalım. 3 kere 9 27. Elde var 2. 3 kere 9 11. Ha, 117. O zaman sonuç itibariyle sevgili arkadaşlarım bunun alanı yani alan A, B, C, D eşittir. Toplanırsa bakınız 0, 7 daha 7 olur. 9, 1 daha 10 olur. Elde var 1, 2, 5. 507 birim kare söz konusu yamuğun alanı olur. Herhalde beğenmişsinizdir. Arkadaşlar dördüncü sorumuzda gördüğünüz gibi paralel kenardan oluşuyor. Bakın zaten bunlar verilmiş şekildeki verilere göre çünkü sürekli kullanıyorum. A, B, C, D paralel kenarının yine alanı isteniyor. Bakın E orta nokta. Burada arkadaşlar açıortaylar var bakınız. O zaman bize gerekli olan arkadaşlar burada herhangi bir bölümün alanı bulmak olacaktır. Lütfen dikkat arkadaşlar. Bu ardışık açıların toplamları 180 derece olduğuna göre o zaman burası daima 90 derecedir. Bunu asla unutmayınız. O zaman bu üçgen nedir? Dik üçgendir. Peki 20 var, 12 var. Ne var ortak arkadaşlar? 4 var. 4, 3, 4, 5, 4, 4, 16. He, bakın bunu bulduk. Neresini bulduk? Şuradaki uzunluğu bulduk. Peki şunu uzatalım arkadaşlar. Bu onu ortalıyorsa, şunu ortalıyorsa bunu da ortalar. O zaman bunlar 10'ar olur. Yani burası 10 olur.
Şöyle belirgin hale getirelim. Burası 10 olur. Burası 10 olur. Burası 10 olur. Gerçekten şimdi bakalım tamamı 30 birim. 10 birim çıkarırsak geriye ne kalır arkadaşlar? 20 birim kalır. Neresi? Burası. Şimdi lütfen dikkat ediniz. Arkadaşlar ben burada BCF üçgeninin alanını bulabilirim. Şuraya S diyorum bakınız. Şuraya S diyorum. Hatta yazalım ne olduğunu. Kimdir? Alan B, C, F olmak zorundadır. Peki ne dik üçgen alanı? Dik kenarları çarpımının yarısıydı. Yani burası ne olur? 16 çarpı 12 bölü 2. Bir tanesi sadeleştim 2 ile 1, 8. O zaman burada S arkadaşlar ne olmuş olur? 96 birim kare olmuş olur. Şimdi inceliğe gelelim. Bakın burası 96 birim kare ise ona karşılık. O zaman ben şöyle bakın şunu uzatıyorum. Bu 10'a karşı, 20'ye karşı o zaman burası da 2S olmak zorundadır. 10'a karşı S ise 20'ye karşı 2S olmak zorundadır. O zaman ben şu alanı bulmakla ne yapmış oluyorum? Bakın onu belirtiyorum. Alan E, B, C üçgeni şu durumda 3S'tir. S'i kaç bulmuştum? 96 bulmuştum. O zaman alan E, B, C üçgeni 3 çarpı 96 olacağından arkadaşlar burası 3 kere 6 18, elde var 1, 3 kere 9 27 28. Burası 288 birim kare oldu. Peki arkadaşlar şu alan her zaman tüm alanın yarısıdır. O zaman burası ne olmak zorundadır arkadaşlar? Sonuç itibariyle 2 çarpı 288 olmak zorundadır. Ve noktayı koyuyorum. Böylece A, B, C, D paralel kenarının alanı 2 kere 8 16, elde var 1, 16, 17, elde var 1, 2 kere 2 4, 5, 576 birim kare çıkar ve bu güzel sorunun böyle çözümünü yapmış oluyoruz. Ve 5. sorumuza gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz soruların hepsi birbirinden farklı dörtgenleri içermektedir. Bakın burada A, B, C, D dörtgeninde tüm kenarlar birbirine eşit. Bu neyi gerektirir? Eşkenar dörtgeni bize anlatıyor. O zaman bu verilere göre, yani bakalım neler verilmiş. AE uzunluğu 24 birim.
Peki burada DE uzunluğu 15 birim, EC uzunluğu 6 birim. Dolayısıyla bizden istenen DEC üçgeninin alanı. Bakın şurada belirtilmiş. Peki ne var? Tabanı belli arkadaşlar. Ama yüksekliği belli değil. O zaman ben buradan şu köşegenleri birleştiriyorum. Yani A, D ile B'yi birleştirirsem zaten AC köşegeni vardı. Bunlar her zaman birbirine dik ortalar. Yani ne demek bu? Şu parçayla şu parça birbirine eşit olmak zorundadır. Aynı şekilde bu parça ile bu parça da birbirine eşit olmak zorundadır. Peki tamamı 30 olduğuna göre yarısı nedir? 15'tir. 9 olması gerekir burası. Çünkü 9, 6 daha ne yaptı? 15 yaptı. Peki buradan 9 çıkarsa burası 15 oldu. Ne olmuş oldu böylece? Bakın 15'er olmuş oldu. Peki şimdi lütfen şu üçgene dikkat edelim. Dik üçgendir. O zaman ben şunu bulduğum zaman olay tamamdır. Hatta bir an için x diyelim ona bakınız. 3, 3, 3, 5, 3, 4. Ne olmak zorundadır? 12 olmak zorundadır. Peki ben bunu nerede yaptım? Pratik. Yani özel üçgen olduğu için. Ya özel olmasa ne olurdu? O zaman şu olurdu arkadaşlar. 15'in karesi eşittir 9'un karesi artı x kareyi kullanırdım. Bakın yine açmayayım ben bunu. 15'in karesi eksi 9'un karesi eşittir x kare olacağından 15'ten 9 çıkarsa 6 kalır. 15 9 daha 24 olur. O zaman burası ne olur arkadaşlar? Hesaplayalım. 6 kere 4 24, 12 14. 144 oldu bakınız. Kim? X kare. Böylece x'in 12 olduğu ortaya çıkar. Orada ne bulmuştuk? 12 bulmuştuk. Yani şunu gören bir arkadaşım buna gerek duymaz. Çünkü özel üçgendir. Peki ben madem bunu buldum, o zaman benden istenen DEC üçgenin alanıydı. Tabanı belli mi? Belli. Nedir? 6 çarpı yüksekliğini bulduk bakınız. Şunlardan bahsediyorum arkadaşlar. 12'dir. Ama 2'ye bölmem gerekiyor. Dolayısıyla bunu 2'ye bölerseniz burası 3 olur. Dolayısıyla alan DEC üçgeni eşittir. Burada ne kalmış arkadaşlar bakalım. 3 çarpı 12 kalmıştı. O da ne olur? 36 birim kare olur ve sorun çözümü böylece tamamlanmış olur. Ve arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yani 6. sorudan bahsediyorum. Şu ana kadar dikkat ederseniz her bir soru farklı bir dörtgenden oluşuyor. Benim amacım bunları komple size hatırlatmaktır. Ve soruların da iyi olduğunu düşünüyorum. Siz de sanıyorum aynı şeyi düşünüyorsunuz. Peki bakalım neler verilmiş bu son sorumuzda. Şekildeki verilere göre çevre ABCD isteniyor. Peki şekil neymiş? Önce ABCD dörtgendir.
Bakın arkadaşlar bunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit olduğuna göre bunun adı arkadaşlar şuraya yazayım bakın. Deltoid'tir. Deltoid. Peki nedir özelliği? Bu açıortay, bunlar da açı. Yani bu açıortaydır komple. Şu uzun köşegen. Peki bize kim lazım? Şurası lazım. Burası aynıdır. Denden vermiş çünkü. O zaman şu verilere göre çevresi nedir? Şu konuma göre arkadaşlar 2x artı 5 kök 2, 5 kök 2 daha 10 kök 2 yapar. Ama kim belli değil? X belli değil. İşte şimdi onu bulacağız. Onu bulduğumuz an işimiz biter. Peki bakın arkadaşlar A ile C'yi birleştiriyorum. Bu ikizkenar dik üçgen olmak zorundadır. Bakın dik. Denden. O zaman burası 45'tir. Özellikle yazıyorum. O zaman burası 45'tir. Hatta burası 45'tir. Burası da 45'tir. O zaman bunlar her zaman dik kesişiyordu. Şuraya H diyelim. Arkadaşlar bakın 5 kök 2'nin kök 2 katı şunu vermek zorundadır. Yani AC'yi vermek zorundadır. AC'yi vermek zorundadır. Peki AC nedir bu konumda? 5 çarpı 2'dir. Yani AC köşegenin uzunluğu 10 birimmiş. 10 birim olduğuna göre bunlar birbirine eşit olacağına göre demek ki burası da 5, burası da 5, hatta burası da 5 bakınız. Şundan bahsediyorum. Peki tamamı ne kadardı? 17 idi. O zaman 17'den 5 çıkarsa arkadaşlar geriye ne kalır? 12 kalır. O zaman 12 var. 5 var. O zaman ben bu x'i bulabilirim. Bakın o üçgeni şurada çizmek istiyorum. Hangi üçgeni çizdiğimi görünüz. A, H, D dik üçgeni çizdim. Peki kimler belliydi? 5. Burası 12. Burası X. Diyelim ki o anda özel olduğunu görmediniz. Pisagor uygulanır. X kare eşittir 12 kare artı 5 kareden burası 144 artı 25 olacağından 169 olur. Peki kimin karesi 169'dur? 13'ün. Oysa özel üçgendir. Artık bunlar kesinlikle sizler tarafından bol bol tekrarlanmıştır. Belli başlı 5-6 tane özel dik üçgenimiz var. O zaman x'in 13 olduğunu buldum.
Bize zaten o lazımdı. Demek ki burası 2 çarpı 13 artı 10 kök 2'den sonuç itibariyle arkadaşlar bu A, B, C, D deltoidinin çevresi 26 artı 10 kök 2 birim olur ve sorunun burada çözümü biter. Arkadaşlar bundan sonra artık bir ara vermiş olacağım. Gelecek dersimizde görüşünceye kadar bol bol tekrar etmenizi istiyorum. Çünkü her şey tekrardan ibarettir. Hepinize başarılar diliyorum, esenlikler diliyorum. Kendinize iyi bakın.